Yengemin odasına girdin mi?
Ya evet, bir kere girmiştim.
Girdiysen orada kanepe koyacak yer olmadığını görmüş olman lazım. Biz abimlerin odasına geçersek ikimiz aynı yatakta yatmak zorunda kalacağız. Ve bundan da senin rahatsız olacağını düşündüğüm için ben de hayır dedim.
Ya.
Ya. Ama şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bu şımarık, bencil, sinir bozucu Kerem gider gitmez odayı verdiğini söylüyor. Çünkü hiç kimse bu kadar ince düşünülmeyi hak etmiyor. Bunu da bana öğretmiş oldu.
Ben hiçbir şey öğretmedim sana. Bunların hepsini unut. Kerem, bir kez daha konuşalım. Otur konuşalım, hiçbir yere gitme. Üzerine konuşulacak şeyler mutlaka vardır.
Yeğenim için, yengem için.
Bunun bir ayarı yok mu ya Kerem? Kerem.
Şimdi. Alo. Ne diyorsun birader? Bana bak, şaka falan yapıyorsan benim tersim pistir ha. Benim tepemin tasını attırmayın. Harbi mi? Yapma ya. Tamam, hemen geliyorum ben.
Hepsi bu kadar mı ya Sabri? Bak daha güzel takımlar varsa yani getirmediysen ünlü bir düşünür demiş ki gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır demiş. Bak kalbimi kırarsın ama ha.
Abi vallahi hepsi bu kadar ya. Yemin ediyorum. Ayıp ediyorsun ama ya. Bak ama şu takım abi. Peder bunu çok özel diktirdi. Böyle 5 kere de giydi giymedi yani. Öyle kumaşı falan çok kalite abi bunun baksana.
Yapma ya.
Ha?
Oğlum ne bileyim sanki bunun dokuması falan bir eprimiş gibi lan.
Yok abi vallahi yemin ederim 5 kere giymedi abi ya. Vallahi Kur'an çarpsın ya.
Lan tamam oğlum ne emin edip duruyorsun? Tamam inandık. Bana yalan borcun yok yani değil mi?
Ne bileyim abi sen öyle yapınca yani.
İyi ya aslında bu fena değil ha güzel yani. Ama tabii Sinan Usta'nın bir elinden geçmesi gerek.
Hallederiz, hallederiz.
Eyvallah abim. E güzel tamam. Peki Sabri böyle hani kemerdir, ne bileyim cüzdandır falan. Böyle aksesuarlar varsa da çekinme yani alırım.
Abim kemer konusunda benim peder biraz ucuzcu. Ben o yüzden tavsiye etmiyorum yani sana.
Cüzdan?
Cüzdanı da kendi kullanıyor abi. Gece bir alayım dedim de yapamadım onu.
Abi yok oğlum yok ya. Hiç bulaşma işe yok gerek yok.
İyi.
İyi ya tamam bunu alayım ben o zaman. Şş, kutuda ne var Sabri? Dur söyleme lan dur tahmin edeyim. Ayakkabı hissediyorum.
Doğru tahmin. Ama nasıl ayakkabı? Abi nasıl bir ayakkabı bu bak şimdi. Uf. Abi bunu peder çok özel bir yerden getirtti abi. Uzak bir yer böyle deniz aşırı bir yerlerden getirtti bu ayakkabıyı. Bu tabii bir kere giydi. Bunu şey aslında abi biz hani Ayşe'yi istemeye gelmiştik ya size. Hani düğün olurdu yani düğünde giyerim diye getirtti. Düğün olmayınca uyuz oldu herhalde. Bir daha da giymedi. Yani yeni yani bu.
Sıkma canını ya Sabri. Bunlar geçmişte kalmış şeyler oğlum. Takılmamak lazım.
Yani yine de boşanırsa buradayız abi.
Vay anasını be. Oğlum bak bu ayakkabıların kaderinde düğünde giyilmek yokmuş demek ki öyle düşüneceksin. Bu ayakkabıların kaderinde iş dünyası görmek varmış oğlum. Plaza görmek varmış lan. Bunları alıyorum tabii. Heh. Güzel eyvallah Sabricim bunlar bende.
Tamam abi.
Bak hakkını helal et ama ha.
Ayıp ediyorsun abi al giy tamam ya.
Eyvallah. Şey yapalım ben benim takımı sana vereyim. Yani biraz bir elden geçirirsen 3-4 yıl çok rahat giyersin. Dur bakayım lan sana. Olur olur ha valla 10 numara olur sende.
Sağ ol abi.
Sinan abi. Gel de şu işi bir halledelim be.
Geldim.
Heh, oradalar. Şimdi gidip konuşuyoruz. Sonra ben seninle yatmam, yanıma yaklaşma yapma. Bunu sen istedin.
Ben yolda gelirken düşündüm. Ve kütüphane olan odaya biz geçeceğiz, biz yerleşeceğiz. Bu kadar.
Ama orası da küçük. Oraya da kanepe sığmaz ki.
Nasıl ya?
Evet.
Şey yaparız o zaman. Bu ikiye ayrılan yataklar var ya, onlardan alırız. Onlardan alırız diyeceğim de sizinkiler de sorar. Şişme yatak. Şişme yatak alırız ya da artık eski usul yer yatağı yapacağız yani, ne olacak?
Bel fıtığı olayım yani.
Sana bencil dediğim için lafımı geri almak istiyordum ama sen gene izin vermedin.
Kaçma, konuşacağız.
Kaçmıyorum, çantamı bırakacağım. Bir de bu arada düşünürüm yani, belki aklıma başka bir şey gelir.
Sağ ol oğlum, geldin yetiştin.
Aslında komiser bey de teşekkür etmemiz lazım. Sağ olsun bizi nezarete koymadı, seni aradı hemen.
Siz asıl doktor hanıma dua edin. Eğer şikayetçi olsaydı işte o zaman işler karışırdı.
Ya ne yaptıysam yuvam için, senin için yaptım Rıza'm. Vallahi bak ya. Aslında öyle o kadar da büyük bir şey yoktu yani. Bir yanlış anlaşılma oldu. Çok mahcubum gerçekten ya. Ne desen haklısın.
Sus Nazmiye. Bir süre sesini duymak istemiyorum.
Oğlum tamam, biz çok yanlış bir şey yaptık da sen de sinirlenme, sakin ol.
Sakin Rıza olayı bitti anne. Bundan sonra herkes hak ettiği rızayı bulacak. Çıkın dışarı, düşün önüme.
Sağ olun komiser bey.
Kusura bakmayın komiserim.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Sinan abi bak, yani paçaları var ya böyle bak kısacık olacak abi, tamam mı? Kısacık ama. Hani nargileci fenomenler var ya, onlar gibi. Böyle ceket, gömlek falan daptar olsun, tamam?
Anladım anladım. Senin istediğin sosyetik nargileci tarzı.
Ya sosyetik mosyetik insanları niye etiketliyoruz ki yani? Ya sosyetik mi değil mi biz ne bileceğiz? Ayrıca yani sosyetik kötü bir şey mi? O da bu ülkenin çocuğu, öyle değil mi Sabricim? Ya abi ben sana gösterdim ya fotoğrafları, hatırlıyorsun değil mi bak?
Tamam anladım. Sen eminsin değil mi? Bak bu modellerin dönüşü yok.
Ya Emin, Emin! Sen de sorup kafa karıştırıyorsun abi. Ölmek var dönmek yok.
Ya Sabricim, Sinan abi bizim nasıl vizyon sahibi kişiler olduğumuzu bilmiyor tabii. Ha, sanıyor ki bugün böyle isteyeceğiz, yarın başka bir şey isteyeceğiz.
Ha?
Abicim bizde ölmek var dönmek yok. Sen makasını ferah tut. Dal abi, dal. Daracık istiyorum, tamam? Daracık, daracık böyle.
Sen bilirsin Erkut.
Ben bilirim tabii.
Ya Hülya, bak üst kattaki kütüphaneyi kullanmıyoruz biz, tozlandı artık. Ya oraya geçelim. Hem bak buradan da büyük, bahçeye bakıyor, boğaza bakıyor.
Ne anlatıyorsun sen? Yok alkolmüş, yok kütüphaneymiş. Ne diye gittin sen? Kerem'le konuşup odaları değiştirmeye. Oho! Laf salatasına tutmuşlar, kandırmışlar, yollamışlar seni.
Yok öyle kandırma falan yok, yok.
Aç gözünü Samet. İlk torunu ben vereceğim diye Ayşe nasıl bozuldu? Sence bize yardım eder mi?
Ayşe mi bozuldu?
Oho! Sen Ayşe'deki değişikliği hiç fark etmedin mi Samet? İmalı laflar, bakışlar. Benden kaçmaz.
Ayşe, öyle imalı laflar, hareket. Ya kızcağız sevindi bile.
Bak hala kızcağız diyor. Allah'ım benim kocam niye bu kadar saf ya?
Ya sultanım artık kapatsak şu meseleyi. Abartmasan bu kadar. Ya şuna sevinsek. Hem senin canın böyle erik çekmiyor mu böyle sulu sulu böyle ha? Beni göndersen git Samoş'um de, al de, gel de, böyle sev beni.
Samet, siz bu eve taşındınız. Odaları seçerken sen niye odayı seçmedin ha? Söyle bakalım.
Ya biz buraya taşınırken ben Sultanbeyli'deydim, mal iniyordu. Kerem gelmiş odayı seçmiş. Ben de akşam gelince öyle ses etmedim yani.
Ah Samet, odalar seçilirken mal indirmeye giden Samet. Havuz başındaki odayı kaptıran Samet. Mal Samet.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?